Aynı seviyede olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şanlıurfa İnfak Derneği olarak 2024 Ramazan programında Allah'ın Teala hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Gerek Şanlıurfa'mızda yerli, yetim, öksüz, dul, babalar tarafından terk edilmiş olan ve muhacir kardeşlerimize elimizden geldiğince yardımcı olmaya gayret gösterdik. Burada hem kardeşlerimize bayramlık dağıttık. Şu anda tam 644 tane kayıtlı ailemiz var. Bu 644 tane ailemize Ramazan ayı içerisinde ciddi anlamda yardımcı olmaya gayret gösterdik. Hem nakdi yardımlarımız oldu, hem aynı zamanda kardeşlerimizin hepsine Ramazan'ın girişinde bizler marketimizden, sevgi marketimizden kardeşlerimize gıda desteğinde, takviyesinde bulunduk. Aynı şekilde kardeşlerimize bayramlık dağıttık, et dağıtımı yaptık ve kardeşlerimize güzel bir şekilde ikramda bulunmaya gayret gösterdik. Allah'ın Teala Azze ve Celle sizler kardeşlerimizden razı olsun. Allah cennet vesilesi eylesin. Ve olmamız hasebiyle Şanlıurfa'mızda bulunmuş olan kardeşlerimizi de asla ve asla unutmuyoruz. Dışarı, yurt dışında yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili kardeşlerimize elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve bizler şu anda bir sevgi market elhamdülillah açtık. Yine sevgi mağazamız var. Az sonra dolaşacağız inşallah. Biz kardeşlerimize tek tek mesaj göndererek kardeşlerimize güzel bir şekilde ikramda bulunmaya gayret gösterdik. Tanıtım kartlarımız var değerli kardeşlerim ve bu tanıtım kartlarımızla birlikte ailelerimize toplu bir şekilde mesaj atıyoruz. Ailemiz burada hem aylık olarak ne aldılarsa muhakkak surette biz burada işliyoruz. Yine bizim serverımız var ve bu serverımızda da değerli kardeşlerim bizler oluşturmuş olduğumuz aynen yani bu büyük firmaların ve büyük marketlerin usulüyle şu anda bizler kart sistemine geçtik ve kardeşlerimiz herhangi bir ücret ödemeden evlerinin ihtiyaçlarını bu marketimizden şu anda karşılıyorlar. Dediğim gibi bizler şu anda yine aynı şekilde mağazamızda özellikle yetim buraya davet ediyoruz. Kardeşlerimize güzel bir şekilde tepeden tırnağa giydirip kendilerine gönderiyoruz. Ücretimiz mi? Ücretimiz alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ve biz Rabbimizden bekliyoruz değerli kardeşlerim. Bizlere gelin sizleri kapılara götürelim. Yetimlere, öksüzlere, dullara ve ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimizle sizleri yüz yüze getirelim. Ve oturun evinizde huzuru olmayan, evinde sürekli olarak huzursuzluk olan kardeşlerimiz ve mutluluk kamerası olmayan kardeşlerimize bir çağrımızdır. Gelin sizleri bir yetimin, bir öksüzün, bir dulun başını okşamaya götürelim. Ve gelin dertleriyle hemhal olmaya gayret gösterelim. Ve gelin kışın ortasında Soğuk bir şekilde tabiri caizse odalarında, buz gibi odalarında otururken bizler sıcak soba başlarında veya kaloriferli dairelerimizde otururken gerçekten kardeşlerimizin derdiyle dertlendiğimiz zaman göreceksiniz. Bizim birçok derdimiz, birçok tasamız, kederimiz, huzursuzluğumuz yerini huzura bırakacaktır. Allah sizlerden razı olsun. Adet fotoğraf getirecek. 2 adet ikametgah, nüfusdan arkalarının fotokopisi ve bir de aile bildirim tablosu. Bazen yalan da atıyorlar. İşte biz yetim aileyiz diyorlar. Gel, şimdi onu getirdikten sonra bütün foya ortaya çıkıyor abi. Bütün giriş çıkışlarımız, şimdi biz biraz daha...
Bakıyoruz ürünler böyle cezbedici değil ama burada ürünler cezbedici.
Mesela Yok abi biz yani...
Orayı aramayın.
Bulamayacağız. Başkasına vermem.